Sevgili izleyenler, şu anda maçımız 5-0 önde gidiyoruz. Maşallah diyelim. İnşallah daha da farklı bir skorla bitiririz. Başkanımız Sayın Haci Halil Canik'le yan yanayız. Başkanım, maçı izliyorsunuz başından beri.
Evet. Evet.
Gayet iyi oynuyoruz. Sizce grupla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Kaçıncı bitirir size göre?
Vallahi bizim için grup çok da önemli değil. Mühim olan buraya katılmaktı. Gençlerimiz böyle bir organizasyonda bizi temsil ettiler gururla. Biz de onları hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Yağmurda, çamurda tabiri caizse geldik, seyrettik. Onlara destek verdik. Mühim olan bizim için buraya katılmak. Hani derler ya, kazanmak kimine göre kaybetmektir, kaybetmek kimine göre kazanmaktır. Biz burada çoğu şeyi kazandığımızı zannediyorum. Öyle görüyorum. Hiçbir zaman da böyle agresif bir şey olmadı, tutum olmadı. Hep centilmen olduk. İşte biz burada Giresunspor Başkanı geldiğinde de, komite başkanıyla beraber konuştuğumuzda da biz dedik ki şampiyonluktan daha ziyade biz centilmenin kupasına talibiz. Çünkü doğru söylüyorsunuz dediler. Yani burada katılmanız bile bizim için bir onur vesilesi dediler. Çünkü neden? Orada tabelamızda da görüldüğü gibi biz Giresun'un en uç köşesindeyiz. Yani Giresun bir köşede, biz bir köşedeyiz.
Evet.
Ama ona rağmen biz milli birliğimizi, bütünlüğümüzü kaybetmedik. Kalktık buraya geldik. Giresun'da olduğumuzu burada da gösterdik. Çoğu 550 tane köy varken Giresun'da katılan 55 tane köy, yani %10'a tekabül ediyor. Biz de o %10'un içerisindeyiz. Ne kadar bu işlere önem verdiğimizin bir göstergesidir herhalde. Gençlerimizden de Allah razı olsun. Bizi gururlandırdılar. Hiçbir zaman dediğim gibi kötü bir şeye sebebiyet vermediler.
Fair play içerisinde
Fair play çerçevesinde bizi temsil ettiler. Biz de onlarla gurur duyuyoruz.
4. hafta zaten en centilmen takım seçildi takımımız.
Aynen öyle. Biz bunu turnuva sonuna işte inşallah istiyoruz. Onu bir turnuvanın en centilmen takımı olabilirsek, eğer o kupayı alabilirsek bizim için şampiyonluğa bedeldir.
Evet.
Bu şekilde bu vesileyle de Fikret kardeşime de teşekkür ediyorum. Bizim her türlü internet yükümüzü çekiyor. Allah razı olsun kendisinden.
Estağfurullah.
Buraya da geldi, bugün bizi onur etti.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum. Herkese, katılan herkese başarılar diliyorum.
Biz de başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Tüm köy halkına da teşekkür ederim bize destek verdikleri için. Allah razı olsun.
Futbola bu kadar önem veren, değer veren, spora bu kadar değer veren başkanımız olduğu için ne mutlu bize. Gördüğünüz gibi sabah erken saatte bile olsa maçlarımızı kaçırmadan geliyor.
Evet. Hiç fark etmez. Bundan sonra da toplantıya gideceğim.
Her şekilde geliyor.
Bir de unutmadan şunu söylemek istiyorum. Bizim köyümüzün bir de spor dedi Fikret kardeşim. Spora biz ne kadar önem verdiğimizi Türkiye'nin bir öbür ucu olan Adana'da bizim köyümüzün yetiştirmiş olduğu Cemil Parlak kardeşimizin, onun da güzel bir kızı Demet Parlak kardeşimiz.
Evet.
O da atletizm dalında sırıkla atlamada Türkiye rekortmenidir. Yani kendi yaş branşı içerisinde Türkiye rekortmeni. İnşallah onu daha ileri yerlerde görmek istiyoruz.
İnşallah.
Biz de elimizden gelen her türlü desteği kendisine verme sözünü buradan sözünü veriyorum. İnşallah her zaman yanındayız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim Fikretciğim.
Sağ olun.